Herkese merhaba Son Bilgiler kanalımın değerli izleyicileri. Nasılsınız? Umarım çok iyisiniz arkadaşlar. Bugünkü sizler için hazırladığımız video umarım çok gönlünüzce olacak. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz ünlü oyuncumuz olan herkesin sevimlisi, başarılarıyla herkesin gönlünü hayran koymuş Erkan Meriç'in sizler için en güzel paylaşımları geldi arkadaşlar. En güzel görüntülerini sizler için sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz. Buyurun izleyin arkadaşlar. Erkan Meriç kendi annesiyle çektirdiği fotonu sizler için paylaştı. Sizler de Erkan Meriç'i beğeniyorsanız, seviyorsanız kanalımızı takip edin ki yepyeni Erkan Meriç'in görüntülerini kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizlerden şu anda bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum.